Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. 5 dönüm arazi üzerine kurulu toplam 23 adet müstakil villadan oluşan bir siteye konuk olduk. İnanılmaz bir manzaraya sahip bir site. Denize uzaklığımız 600-650 metre civarında. Hemen alt tarafta kurumsal marketler, çok güzel plajlar mevcut. Sağa sola gitmenize gerek yok. Hemen meşhur Saplı Adamız. Hemen sağ tarafında da Mercimek Adası, karşıda Tavşan Adası gidiyor. Havamız biraz puslu. Hava açık olduğu zaman Bodrum, Yalıkavak'a kadar da burada erişim imkanımız var. 5 dönüm üzerine kurulu 23 adet villa dedik. Sitemizin giriş kısmında hemen telefon entegreli bir kapımız var. Kapıdan içeriye girdiğimizde bizim size tanıtacağımız eve erişimimiz çok kolay. Hemen aracınızı buraya park edip birinci evin arkasındaki ikinci evi tanıtacağız. Daire fiyatına hemen fiyatımızdan bahsedelim. Fiyatımız 5 milyon 750 bin liradan pazarlıklı 3 artı 1 eşyalı, oturuma hazır, valizini al gel. Evdeki gördüğüm tek kusur belki evin dış cephe boyasını yapabilirsiniz. Hemen evin giriş kısmına doğru geçelim. Burada yürüyüş alanlarımız var. Evlerimizin hepsi müstakil dedik. Verandalarımız çok büyük. Hemen sağ taraftaki abimiz gerçekten çok güzel bir restorasyonla evini mükemmel bir hale getirmiş. Dilerseniz siz de bunu yapabilirsiniz. Veranda alanımız çok büyük dedik. Çok güzel değil mi? Gerçekten çok büyük. Bu tür verandalara Akbük'te alışık değiliz. Buradaki veranda alanı size ikinci bir yaşam sağlıyor. Yazın bütün vaktinizi burada değerlendirebilirsiniz. Hemen şuradan bir manzaramızı gösterelim. Burada sahip olduğumuz manzara bu. Akbük ve deniz tamamen ayaklarımızın altında. Evet, ön taraftaki evimiz manzaramızı kesiyor ama sol tarafımız boş olduğu için gerçekten manzaraya sahip bir villa diyelim. Evin giriş kısmı diğer taraftan ama biz buradan giriş yapmayı tercih ettik. Hemen buraya geldiğimizde şimdi hemen 3 tane burada 3 kişilik çekyat var. Çok rahat bir şekilde sığmış. Karşıda da bir 3 kişilik çekyat daha var. Küçük bir televizyon buraya yapılmış fakat siz isterseniz buranın dizaynını farklı bir hale getirebilirsiniz. Yerimiz çok güzel. Hemen burada merdiven altı olmayan bir lavabo alanımız var. Misafir lavabosu diyelim biz buraya. Klozetimiz burada, lavabomuz burada, oldukça yeterli. En azından merdiven altı değil diyelim. Mutfak kısmımıza geçelim. <coughs> Hemen merdiven altını kiler olarak değerlendirmişler. Mutfak alanımızda kapak sayılarımız biraz yetersiz. Dilerseniz siz şu kısımlara da ekstra bir mutfak alanı yapıp kapaklarımızı çoğaltabilirsiniz.
Eşyalarımız kullanılabilir durumda. Burada beyaz eşyalarımız, her şeyimiz mevcut dedik. Direkt eşyanızı, kişisel eşyanızı alıp gelip tatilinize başlayabilirsiniz. Tavan yüksekliğimiz burada gayet iyi durumda. Burası kiriş kısmı, eski kara table dediğimiz olay bu. Kiriş detaylarını görüyorsunuz. Merdivenimiz geniş. Merdiven altımızda kiler var dedik. Tuvalet yapılmadı. Hemen üst katta 3 tane oda bizi karşılıyor. 3 odaya gelmeden önce burada hemen bir verandalarımız var. Burada bir küçük çocuk odası diyelim biz buraya. Tek kişilik yatak koyulmuş. Bir tane küçük masa. Onun dışında çok da büyük bir yer değil. Ama yatmak için sadece zaten akşamları uyku saatinde gelip kalabilecek bir çocuk, bir yetişkin için yeterli büyüklükte. Burada iki kişilik bir yatağımız var. İki kapaklı bir gardırobumuz var. Fiyatımızdan tekrar bahsedelim. 5 milyon 750 bin lira dedik. Yatak biraz büyük gelince kapı açılmadı. Burada farklı bir dizayn yaratmak gerekiyor. Hemen burada üçüncü odamıza geçelim. Üçüncü odamız diğer odalara nazaran derinlemesine gidiyor. Bunun sebebi de burası normalde balkon. Balkonu cam balkonla çevirmişler. Bu da eve bir ferahlık katmış. Yan taraftaki balkon diğer odaya tahsis edilmiş. Şimdi burada hemen perdemizi açalım. Sol tarafta ve bina arasında burada bir deniz manzaramız bizim mevcut. İki kişilik yatağımız var. Stor perdelerimiz, klimamız, gardıroplarımız hepsi yerli yerine koyuldu. Dediğim gibi eşyanızı alıp gelip tatile hemen başlayabilirsiniz. Buranın ışıkları yok muydu? Biz neden buranın sigortasını kaldırmadık? Burada perde tarzında bir duşakabin alanı yaratılmış. Siz dilerseniz bunu duşakabinle buraya çevirebilirsiniz. Klozet alanımız bizim burada. Belki dilerseniz lavabo ve tuvalet taşlarını değiştirebilirsiniz. Çamaşır makinesini hemen buraya konumlandırmışlar. Herhangi bir kapı masrafımız, evin içinde boya masrafımız, akma, kusma, kokma hiçbir şey yok. Burayı tanıttıktan sonra son olarak teras katına gidelim. Biraz önce de biz bu olayı arkadaşlarımızla değerlendirdik. Şimdi burada 23 tane müstakil villa var dedik. 23 tanesinin hiçbirinde çatı kapama olayı yok. Bunun sebebi de yönetimin bu kapama işine izin vermediğini düşünüyoruz. Tabii bu bizim kendi fikrimiz. Ama fiyat olarak müstakil 3+1 daire parasına sahip olabilirsiniz. İnanılmaz bir manzaramız var dedik. Denize 600-650 metre uzaklıktayız. Kurumsal marketler, fırın hemen alt tarafta ayağımızın altında. Onun dışında sahiller Maxaria Otel. Bunların hepsi ayaklarımızın altında. Herhangi bir yere, plajlara gitmemize gerek yok. Akbük'ün denizini biliyorsunuz, Didim'in denizini biliyorsunuz. Her tarafta denize gelebilirsiniz. Mavi bayraklı çok güzel bir denize sahibiz. Akbük de ayaklarımızın altında dedik. Yani inanılmaz bir manzaraya sahibiz. Veranda alanımız inanılmaz büyük. Burası kapatılsa çok büyük bir yaşam alanı olur. Ama dediğim gibi 23 villanın hiçbirinde çatı kapama olayı yok. Keşke şu güneş enerji sistemleri de burada gözümüze çarpmasaydı. Şu deniz manzarasını inanılmaz bir şekilde izleyebilirdik. Bu biraz çirkin olmuş. Kullanılıyor mu bilmiyorum da çirkin olmuş. Fiyatımızdan tekrar bahsedelim. 3+1 dedik, müstakil dedik, site içinde dedik. Fiyatımız 5 milyon 750 binden pazarlıklı, evimizde eşyalı. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.